Vakti zamanında köyün birinde bir garip oduncu yaşarmış. Bu oduncunun bir kulübesi, bir baltası, bir de eşeği varmış. Bundan başka adamın hiçbir sermayesi yok. Odun toplar, satar, para kazanır, karnını doyurur, o günü geçirirmiş. Bir gün bu oduncunun kulübesinde bir yangın çıkmış ve tamamen kül olmuş. Şimdi oduncunun sermayesi oydu, yatacak yeri oydu. O da gitti ve köylüden hiç kimse de oduncuya yardım etmemiş. O da almış baltasını, eşeğini, çıkmış yola, ben karnımı doyuracak bir yer bulurum diye varmış başka memleketlerin yoluna düşmüş. Bu sırada yolda giderken bir bakmış ki dalın birinde kendisine bir bülbül sesleniyor. Hey oduncu demiş. Oduncu bakmış, şaşırmış. Bir bülbül konuşmaya başlıyor ve konuşmaya başlamış ve kendisine sesleniyor. Bakmış, buyur ne, ne istiyorsun demiş bülbüle. Bülbül demiş ki senin haline acıdım. Yaşadıklarını gördüm, senin haline acıdım. Sana bir iyilik yapmak istiyorum. Bu yaptığım iyilik karşılığında da birçok para kazanacaksın demiş. Oduncu şaşırmış, merak etmiş. Yani bir bülbül kendisine nasıl bir iyilik yapabilir de o da para kazanabilir. Demiş ki şimdi eşeğine bak demiş. Oduncu dönmüş, eşeğine bakmış. Eşek şarkılar söylemeye başlamış. Hem de sesi güzel bir şekilde. Oduncu çok şaşırmış. Ve bülbül devam etmiş. Demiş ki bundan sonra eşeğinle sahnelere çıkarsın, para kazanırsın demiş. Oduncu da buna çok sevinmiş. Hemen almış eşeği, varmış en yakın yere. Anlatmış eşeğin maharetini ve eşeği sahneye çıkarmış. Eşek şarkılar söylemiş. Oradaki gelen insanlar coşmuş. Oduncu da bu vesileyle birçok para kazanmış. Gel zaman git zaman, zaman böyle devam ederken bir gün oduncu bülbülün feryadını işitmiş. Bülbül imdat diye bağırıyormuş. Bir kedi bülbülü yakalamış, yemek üzere tam o anda bülbül, bülbülün bu feryadı oduncuya kadar yetişmiş. Oduncu duymuş, sesi de tanımış, kim olduğunu da biliyor. Ama sahneye çıkıp kazanacağı paranın heyecanı, aşkı daha ağır basmış ve bülbülün yardımına gidememiş. Kedi orada bülbülü yemiş ve bülbül ölmüş. Oduncu da eşeğiyle sahneye çıkmış, tam gösteri yapacakken bütün büyü bozulmuş ve eşek tekrar eski halinde, affedersiniz, anılmaya başlamış. Evet, oduncu anlamış ki maharet, maharet bülbülün kendisindeymiş ama o ahde vefasızlık etti. Hikayenin özü nedir? Yani bunca söylediğimiz sözün özü nedir? Ahde vefasızlık yapmak, açgözlü olmak. Sana dar gününde yardım edeni o bol günlerinde, O güzel günlerinde unutmak, hatırlamamak, senden yardım istediğinde yardımına gitmemek, değil mi? Bir Müslümana da yakışmaz ve bir insana da yakışmaz. Dolayısıyla biz ahde vefasız olamayız. Üzerimizde küçücük bir hakkı olanı arayıp sorup ona vefasızlık etmemeliyiz. Bir söz vardır, Hazreti Ali'ye Ali'den rivayet edilir. Denilir ki bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Yani vefa et, ona vefa gösteririm. Onun bana göstermiş olduğu bu iyiliğe karşılık ahde vefalı olurum. Bizler de ahde vefalı insanlar olalım. Bizim üzerimizde emeği olan, hakkı olan insanları arayalım, soralım. İnşallah bize de ahde vefalı insanlar denk gelir. Ee, biz de ahde, vef- ahde vefa gösteren insanlar olur isek. Bir başka Sözün Özü programında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.